Gün Medya sunar.
Bitcoin yani coin. Kripto para zenginlik mi yoksa batak mı? Dünya Ekonomik Forumu bir araştırma yapmış. Ekonomisi en büyük yetmiş dört ülke üzerinde. Araştırma konusu kripto para kullanımı. Nijerya'nın dünya birincisi olduğu sıralamada Türkiye kaçıncı dersiniz? Dünyada dördüncü, Avrupa'da birinci. Avrupa ülkelerinin ise pek ilgi göstermediği dile getirilmiş. Aslına bakarsanız araştırmaya çok da önem vermiyorum. Çünkü araştırmanın ana konusu nüfusa göre en çok kripto para kullanan ülke vatandaşları hangi ülkedir sorusunun cevabıdır. elli dolar, yüz dolar, beş yüz ya da bin dolar gibi miktarları emeksiz bir anda hemencecik piyango gibi çok kazanayım diye yatıran küçük yatırımcıları da bir kenara koyup asıl parmak basmak istediğim noktaya geliyorum. Gri ekonomi diye bir tabir var. Yani yasal ama kazanılan, ülke kayıtlarından gizlenen paralardan oluşan bir ekonomi. Geldiğimiz noktada Bitcoin başta olmak üzere diğer coinleri hatta kara paranın transferine de aracılık etmeye başladığı düşüncesindeyim. Daha açık bir deyişle kripto para vergi levhası bile olmayan, ülkesine herhangi bir vergi vermeyen insanların paraları legalize etme ve bazılarının da ülkede kazandığı paraları başka yerlere kaçırmak için kullandığı bir yol, yöntem haline gelmiştir. Çünkü kim ne derse desin normal şekilde sisteme sokulmayan paralar bu yolla sisteme sokuluyor. Kripto parayla kazancın belgelendirilmesi mümkün değil. Arkasında herhangi bir ülke, banka, otorite ya da muhatap yok. Güvenlik yok. Kripto parayı var eden teknoloji bana güven diyor. Çok basit bir şey soracağım. Şifreni unuttun. Ne yapacaksın? Nereye soracak ve edindiğin kripto paralarını almak için nereye başvuracaksın? Soğuk cüzdanım var diyebilirsiniz hemen. Onu da kaybettin diyelim. O zaman ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na mı? X veya Z bankaya mı? Yoksa Federal Bankaya mı? Yani Amerikan Merkez Bankası'na mı? Yahut da Avrupa Merkez Bankası'na mı başvuracaksın? Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde diyor ki, kripto para bir para birimi değildir. Oldukça spekülatif bir varlıktır. Hal böyleyken başını hangi taşa vuracak, hangi yola başvuracaksın? beş altı defa yazdım, daha da yazmam demiştim. Ama her geçen gün kripto cazibeye dair reklamasyon ve insanların ağzının suyunu akıtan abartı artınca gün be gün artan felaketin hacmini yine yeniden görüyor ve dayanamıyorum. Yine yazıyorum. Beni eleştirenler, kızanlar, yanlış düşünüyorsun diyenler ve hatta şikayet edenler bile oldu. Kusura bakmayın. Ben dünden bugüne edindiğim deneyim ve tecrübeyle kripto para denen varlıkların bugünden yarına gidişatının riskini ve varacağı vahim noktayı görebiliyorum. İsteyen beni dinler, İsteyen ise bildiğini yapar. İsteyen Elon Musk bile yatırım yapıyor der ve beni yanlışlamaya çalışır. İsteyense iki bin sekiz iki bin dokuz küresel krizi haber veren ve kriz kahini diye nam salmış Rubin'in kripto para balonu eninde sonunda patlayacaktır sözüne ve benim uyarıma kulak asar. Bir düşünün. Küresel siyaset ve ekonominin en belirleyici merkezi İngiltere. Kripto paraya itibar etmiyor. Almanya etmiyor. Çin, Japonya, Rusya, Fransa, İsviçre itibar etmiyor. Tek akıllı biz miyiz sizce? Kripto para teknolojisinin bir santiminde dahi yer aldık mı veya bir bilgimiz var mı? Hıncal Uluç yazmış geçen gün ve yeni bir saadet zinciri mi diye sormuş. Sorularını ben de yine ve yeniden soruyor ve ekliyorum. Bitcoin ve diğer coinleri içeren kripto para inanın ülkemize para getirmiyor. Sadece götürüyor. Getiriyor olsaydı şu anda ceplerimiz ve Merkez Bankamız dolarla dolardı. Ha, benim bu konuyla ilgili yazılarıma istinaden bir dostum arıyor ve diyor ki, abi bir arkadaşım şu kadar dolar yatırdı ve şu anda on yirmi katı kazançlı halde. Ben de iyi, hoş, güzel, devam etsin. yüz katı kazanca ulaşmayı beklesin. Kesin kazanır, kazanır dedim. Hani vardır ya, çocuk, babacım bugün otobüse binmedim, arkasından koştum. Öylece eve geldim ve beş lira kazandım der. Baba da, ebe akılsız oğlum, madem böyle kazandığını düşünüyorsun, bari taksiye binmeyip onun arkasından koşsaydın da yirmi lira kazansaydın der ya. Benim de an itibariyle böylesi bir haklılık iddiası ispatı içinde olana aynen böyle devam et, gör bakalım sonunu demekten başka bir sözüm olmazdı zaten. Ama yine de o arkadaşıma da onun kazandı dediği arkadaşına da şunu söylemek istiyorum. Kumar oynarken de kazanabilirsin. Hatta bir kasinoya on bin dolarla girersin ve günün sonunda paranı yüz bin dolar yaparsın. Peki kaç kişide görülür bu kazanç durumu? Binde bir. Hele bir de yüz bini bir milyon yapayım diye devam et. Sonra göreyim ben ne kazandığını kazanmadığını. Çünkü son tahlilde kazanan kasa olur. Ve öyle olmuştur hep. Kripto parada da emin olun kazanan kasalar yine kazanacak ve bu piyasa birilerinin kayıt dışı parasının, kara parasının el değiştirmesini, paraların bir yerlerde toplanmasını, kimi ülke kasalarının vatandaş ceplerinin boşalmasını sağlayacak ve sonra ya demode olacak veya farklı bir formata bürünüp farklı bir fonksiyon icra etmeye başlayacaktır. Kaybedense yine üç beş dolarını yatıran ortalama insanlar olacaktır. Son bir kez daha söylemiş ve uyarmış olmak için yazdım. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.